Hepinize merhaba, merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün soru cevap yapıyoruz. kırk aboneye özel. Evet, uzun bekleyim, beklemekten sonra, beklememizden sonra kırk abone olduk. İnşallah elli abone de oluruz. Bu arada gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet. Hmm, sorumuz neydi bu arada? Hep dönüp duruyorum, kusura bakmayın bu arada. Kameranın ayarı çok kötü oldu sabaha. Neye ayarlı hiç bilmiyorum bu arada. Bakın. Şu çok net gözükmüyor hatta. Şu da. Bulanık gözüküyor değil mi? Evet. Herhangi bir telefonun var mı sorusu. Telefonum var. Şu an onunla çekiyorum. Ama yakında benim olacak. Annemin de. Tamam. Oyuncak arabaları sever misin? Severim. Gördüğünüz gibi. Her tür arabayı severim. En çok minişleri kullanıyorum. Minişlerine eşya yapmaktan hoşlanıyor musun? Hoşlanıyorum ama pek yapmıyorum. Çünkü yapmıyorum çünkü çok zamanımı alıyor ve ellerim yoruluyor. Evet, ben de sorabileceğim. Sorabilir miyim yani? Hayır, sen cevapla o zaman. Geç. Tamam. Pony, pony koleksiyonun var mı sorusu. Senden ancak bu beklenirdi zaten. Evet var. on beş tane. on beş tane ponim var. on altıydı. Hmm, beni karıştırma bu işe. Tamam tamam. Fokuslasana beni kamera. Hadi geç. Evet arkadaşlar. Kaç oldu soru? üç. Yok dört. Hmm. Başka başka ne sorular var? Evet, kutudan oyuncak ev yapmıştım. Bunlar gibi birçok eşya yapacak mısın? Yapacağım. Ama yayınlar mıyım hiç bilmiyorum.
Bu arada e, bu arada sizi çok seviyorum, evet evet. Bu arada arkadaşlar bu arada ev turu videosu çekemeyeceğim. Resimlerimi tanıtacağım. Duvarımda bir sürü resmim var. Duvar, ay duvar nereden çıktı? Odama, odam, odamın turunu videosunu çektiğimde göstereceğim demiştim. Çoğunuz o videoda duymamış olabilir çünkü e, ses yerine gelmiş galiba elim. Ve yüzünü gösterecek misin? Evet, göstersin. Hayır, göstermeyeceğim. Çünkü, çünkü göstermeyeceğim çünkü onu, onu, onu şeyde kaç abone diyecektim. Onu tam olarak yüz abonede yapmayı düşünüyorum. Evet, yüz abone oluruz diye. Yani yüz bin falan, yüz bine daha çok var yani. Bu arada yedi dakika çekebilirim bu videoyu. Ama çekmek istemiyorum. Şu an dört dakika oldu. Arkadaşlar bu süre veriyor biliyorum. Ama ilk defa yedi dakika verdi bana. dört dakikadan fazla vermiyordu çünkü. Kör olma ya telefon. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı galiba. Galiba, galiba. Hayır değildi. Ali Eymen Çakıl'ı seviyor musun? Bunu yine duymuştum. Seviyorum. Onun arkadaş mısın? Ali, Ali Eymen Çakıl'la arkadaş mısın? Yok şey yani okuldan arkadaş falan değiliz. O da söylemişti zaten videosunda. Biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için Ali Eymen Çakıl yazın, hemen çıkıyor. Kamera düzel. Heh, oldu. Arka planım güzel mi? Normalde renkleri böyle değil, biraz daha koyumsu. Ama kamera öyle çekiyor. Böyle çok garip gözüküyor ama kameradan bakınca. Ve size çok güzel bir makasımı göstereceğim. Bu yeni değil. Ben birinci sınıftan beri kullanıyorum. Daha anaokuluna başlamadan almıştı annem bana. Bayağı eski belli. Evet, makasımı da gösterdiğime göre görüşürüz. Ben kaçar. Ya dur be, bari veda etseydin. Ben kaldım. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Ay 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 ay, ne düşürdün yine orada? Şaşı bakıyorum biliyorum.